Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam arkadaş, hoş geldin.
Ee, solda Bekir kardeşimiz var. Ee, sizin merak ettiğiniz adam. Ve Bello Murat koronaya yakalandı mı diye bilmiyoruz.
Yok arkadaşlar, test yaptırdım, negatif geldi.
Şimdi negatifsin. Sağ.
Sorunumuz yok Allah'a şükür ama her ihtimale karşı işçi çalıştırıyor.
Tamam. Eyvallah abi.
İnsanlara yemek yapıyoruz, mecbur sağlığına sıhhatine dikkat etmek lazım.
Eyvallah. Abi e, çıkartacak kuşlarımız e,
Vallahi kuşlar hep e, şimdi tüyden yeni çıkıyor, hep yıkandılar. Şu anda dışarıya çıkartayım, istersen çek şöyle ama hep yıkandılar.
şimdi biraz çirkin mi duruyorlar diyorsun? He olur abi. Evet olur.
Ben şey diyeyim.
Bekir sen hangi tür kuşları besliyorsun babacan?
Vallahi bizde Kayseri, Sivas karışık.
Kayseri, Sivas. Ama az kuşun var değil mi Bekir?
Az kuşum var, öyle fazla kuşum yok.
Bekir e, tüy döneminde böyle e, tavsiye edeceğim bir şey var mı? Yani bunu kullansınlar.
Tüy döneminde kırpıp attım geçen sene. Onlar da burada.
Ne, ne dedim babacan?
Kırpıp attım geçen sene.
Dur bak.
Oynamış bildiklerim hep bu tarafta.
Evet ustam. Dur bakalım yani ne?
Fazla kuşa gerek yok. Uçanlarını buldu mu yeter sana.
Kaç kaç çift damızlığın var babacan?
on çift damızlığım var.
Ey maşallah arkadaşlar. Maşallahınızı esirgemeyin. Ağırlıklı Kayseri, başka?
Kayseri, Sivas.
Sivas.
Daha çok Kayseri ama.
Bunları birbirine vurduğun zaman nasıl yavrular alıyorsun Bekir?
Çoğunu alt üst yaptım benim şimdi.
Ha, onları bir göster. Alt üst yaptığın hangisi babacan? Hele bir göster babacan.
Sana onların hikayesini anlatsam mı hiç bitmez de ama.
Ama nasıl nasıl yavrular alıyor babacan? Bunu hep söylüyorlar. Mesela Kayseri'yi e, Sivas'a vurduğun zaman muazzam bir şeyler çıkıyor diyorlar baba.
Sana göstereyim muazzam onu.
Tamam. Sağ ol babam. Arkadaşlar Bekir kardeşimizin kümesindeyiz şu anda.
Mesela Kayseri'yi Sivas'a vurdum bak.
Lan takkalı mı vermiş?
Maşallah he.
Ay maşallah.
Ya ana babadan, anne babadan.
Tek yavru mu baba? Baba anne hangisi babacan?
Babası dumanlı erkek, anası da boz dişi. Şu yandaki.
Ee, hangisi Kayseri babacan?
E, dişi Kayseri, erkek Sivas.
Eyvallah. Genel anlamda e,
Bunlar zaten erkekli dişili Kayseri. Birbirine alt üst girdim bunlar. Bunların dişisini de uçurdum. Bir de bacısı var yan tarafta. Çok güzel kuşlar.
Bekir bir daha anlat hele bir bizim anlayacağımız şekilde. Mesela diyelim ki Sivas kuşunu Kayseri kuşuna kırıyorsun. Ondan sonra da e, dört çanak ne yapıyorsun? Alt üst mü yapıyorsun? Bir daha na?
Yo, daha bunu Sivas kuşunu yeni vurdum. Kayseri kuşları zaten bendeydi.
Evet.
Daha bu sene vurduk. Birkaç yavru aldık. Onlar da hastalıktan öldü.
Evet.
Daha yeni yeni geri başlıyor işte.
Ee, bunları birbirine vurduğun zaman ne çıkıyor Bekir? Ne, ne gördün bugüne kadar?
Vallahi oynayan kuş çıkıyor. Gördüm bir tek birini o oyuna başlattırdım. Ondan sonra diyorum ya hastalıktan öldüler hepsi ya.
Ama e, üstüne katıyor mu baba?
Bilmiyorum daha. Tam, tam uçurmadım daha yok.
Sana sor. Yok yani daha görmedin. İlk defa mı Kayseri, e, Sivas'ı deniyorsun?
İlk defa he, Sivas'a giriyor.
Bugüne kadar hep Kayseri.
Hep de devamlı bu kuşlar vardı yani bugüne kadar.
Eyvallah. Bu Ala Usta neyin nesi?
O ala da aynı o kuşlardan. Bizim burada Bayram abi vardı. Hepsini onlar bıraktı, Allah razı olsun.
Hepsi de uçurduğum kuşlar yani bu içeridekiler.
Bekir ne veriyorsun baba?
Düzgün yem veriyorum ya.
Ha bir bakabilir miyiz yemine?
Yemimiz güzel ya.
A klas yem arkadaşlar.
He.
O da yem değil mi baba?
Aynı. İkisi de aynı.
İlaç taraftarı mısın sen Bekir?
İlaç da kullanıyoruz. Mecbur kullanacaksın. Yoksa burada olmuyor ya.
Ee, mesela diyelim bu tüy döneminde ilaç kullandığın var mı yani? Hangi ilacı tavsiye ediyorsun? Veya kullanıyor mu?
Tüy döneminde kullanmadım. Zaten ekelerde bir şey yok. Allah'a şükür ölenler sadece yavrular oldu.
Tamam. Ne, ne, ne gibi mesela diyelim tüy zamanında e, uygulaman var?
Evet.
Ne, ne, ne yapıyorsun mesela?
Tüy zamanlıkla normalde çoğunlukla ayırdık ama yavrular olduğu için bu sene ayıramadık biz.
Bekir sirke mi kullanıyorsun sularına?
Sirke kullanıyorum. Sirkeyi devamlı kullanıyorum. Sarımsak. Bunlar zaten devamlı vereceğin şeyler ya.
Ama böyle özel e, mesela e, tüy zamanında
Özel ilaçlar aldığımızda oluyor da yok tüy, tüye göre aslında rayfur var da gerek yok ya bizim Türk kuşlarına.
gerek yok diyorsun.
Posta kuş güvercinler olsa o neyse.
Maşallah diyorum babacan, hepsi birbirinden güzel ya.
Hepsi orada bir de yan tarafta var dört çift. O kadar.
Nerede? Bir de ona bakalım bayım. Arkadaş e, burası maşallah kuş çok burada. Bello geliyorum.
Gel kardeşim gel.
Şu Bekir kardeşimizin hazinelerini de bir görek. Arkadaşlar e, eğer kuş isterseniz alo demeniz yeterli olacak.
Bugün Amerika'ya gönderiyoruz zaten dört tane.
Bugün bugün e, kuşlarımızı nasıl göndereceğiz? Daha bir video geliyor arkadaşlar.
Dünyanın her tarafında şey servisini.
He, her yerine. Ey maşallah. Az olsun öz olsun diyorlar ya Bekir kardeşim.
En temizi bu ya.
Vallahi billahi arkadaşlar koskocaman kümes altı tane kuşa ayrılmış ya.
Bak. Erkeğe bu sene uçurdum kuş.
yedi.
Şu halası direkt birbirine girdik. Biz de bu, dört çift aldım bunlardan, dördü de çevirdi ya. Hiç. Zaten halalarını uçurdum, bir babalarını uçurmadıydık.
dört çift var. sekiz tane kuş var.
O da bilerek uçurmadık zaten. Zaten kuşlar da yok ettiler ondan sonra.
Bunlar bu, bunlar neyin nesi ustam? Kayseri mi?
Bunlar da Kayseri. Bu Aksaraylı arkadaştan geçme bana. Aksaraylı Fevzi vardı. Rıdvan'ın yan komşusu belki bilir.
Evet. Evet ustam.
Ondan geçme.
Selam olsun. Vallahi bilmiyorum babacan.
Bu kadar fazla kuşa gerek yok ya.
Gerçekten bu kadar kümesi bu dört çift kuşa babacan. Helal olsun.
Yeter ne yapacağım?
Arkadaşlar kuşçu camiası böyle bir Bekir kardeşimizden örnek alalım. Gerçekten bak şu temizliğe bakın, e, düzene bakın. E, dört çifte dört metrekare veya altı metrekare yer var.
Yeter. Orada beş çift, burada çözdü, dört çift yeter, çok bile.
Buradan alıyorum babacan, oraya götürüyorsun.
Buradan alıyoruz, orada uçuruyoruz.
Vallahi helal olsun. Vallahi maşallah. Vallahi da billahi da
yedi sekiz senedir de böyle devam ediyor.
tüy kadar ömür olsun. Ne diyelim babacan. Uçurduğun var mı şu anda havada?
Var uçuyor abi.
Abi şu.
Hadi bayım.
Daha yeni yeni başlıyor.
Bunların aynısı Bello Murat, sizin aynısı mı kuşlar?
Aynı zaman.
Aynısı mı? Siz hepiniz aynı kuşu besliyorsunuz. Aynı kan.
Aynı kursat onun kardeşleri burada. Çıkalım.
Eyvallah. Arkadaşlar başta Murat abimize geçmiş olsun diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi diyorum gerçekten ben duyunca üzüldüm.
dört beş gündür hastaydım, rahatsızdım, üşüttüm ama ben biliyorum.
Şu anda çikolata mı havada?
Evet, tamam. Vallahi şimdi kuşlar oraya gidiyor. Çekim yapıyorlar orada. Amerika'da. İşte şey sonuç geldi ya negatif. He.
Şimdi negatifi duyunca Bekir biraz da e, moralen de düzeliyor değil mi insan?
Tamam.
Hani şu anda hep düşünüyor diye mesela.
Moralin de negatif olur, yarın pozitif olur. Hiç belli olacak bir hastalık değil bu ya. Benim hanım geçirdi mesela, zor, pis bir hastalık ya.
Allah herkese şifa ver.
Benim hanım biraz zor da zor atlattı.
Hani bugün olup da yarına farklı olabilir diyorsun ha?
Vallahi bir kere olup bir kere olmayacağın daha bile garantisi yok.
Eyvallah. O, bak arkadaşlar Bekir kardeşimizi iyi dinleyin. Yani böyle e, işte ben oldum geçirdim bekleyin arkadaşlar. Daha bu e, virüsle.
Hastalık daha çok da zayıfları yakalıyor ya.
Değil mi babacan?
Aynen.
Ne önerirsin mesela bu kış aylarında veya bu virüse?
Uzak duracağım birbirinden. Ha, ben arkadaşımı, buraya gelen arkadaşımın yanına üç haftadır gitmiyor mesela bak.
Eyvallah. Mesela samırsak olsun, e, gıdalı şeyler olsun.
Besinin iyi olacak. Kendine iyi bakacaksın.
Eyvallah babam.
Aynada bakıyorsun ya kardeş. <laughs>
<laughs> Abicim uçan yavru mu?
Yavru ekiz.
Yavru efendim. Yavru da.
Eyvallah. Daha yeni yeni hava oyununu bitirdi.
Yumurta, Yeni yeni. Yumurta yavru görmemiş.
Yok daha hava bundan bile başlamadı.
E, çöktürme.
Daha yeni yeni çevirmeye başladı.
Usta e, bu Kayseri kuşu yüksekten alıyor diyorlar Bekir, doğru mu?
Bu alçak uçuyor. Bunda öyle yükseklik falan yok bak.
Gelişe bak gelişe bak.
Bu e, bütün genel anlamda mı Kayseri kuşu yüksekten alıyor yoksa biri aşağı?
Kuş, kuşuna bağlı ya.
Aynen babacığım.
Ya treni iyi verdin idi indirir hayvan canım.
Kuşuna bağlı.
Yok hani diyorlar yüksek alıyor diyorlar.
Hayvanı antrenmanı güzel verecek. Ha bak geldi hayvan bak.
E burası ne? dört metre beş metre iniyor.
Yok iniyor tabii bir metreye kadar iniyor ya.
Bir metreye çöküyor.
İniyor iniyor.
Bak geliyor bak bak.
Ey maşallah. Vay anam vay. Kayseri kuşu çökmeyen diyen arkadaşlara sesleniyorum. Yani öyle diyorlar abi, her ağızdan bir şey çıkıyor.
Ya hayvan yerine göre şeyine göre bir bakıyor atmaca sıkıştırıyor hayvan oyunu da bırakıyor korku diyor.
Bizim Kayseri'de normalde damda uçururlar.
Ama
Gel de bir metreye çöktür kuşu.
Zor değil mi ustam?
<laughs> Yani.
Ama bu her kuşa zor oluyor değil mi ustam?
Her kuş olur olur.
antrenmanda verdikten sonra abi her kuş yerine de oturur oynar da yani. Yeter ki damarında olsun yani.
Abi bunların atışı mı nasıl mesela? Uzaktan mı atıyorlar, yakından mı atıyorlar Bekir?
Vallahi uzaktan atanlar da onda var.
Neyi?
Bu yakından atıyor. Bunu gerçi bizim arkadaş hediye getirdi Mehmet abi diye.
Bilmiyorsun daha kuşu.
Ya biliyoruz aynı bu bizim kuşumuz ya.
Ha tamam.
O da buradan gitme yani.
Siz diyorsunuz beş parmağın beşi birdir. Hepsi farklı oynayabilir.
Hepsi farklı oynuyor ya.
E tabii canım onun kardeşleri, akrabası hep burada zaten.
Arkadaşlar Amerika'ya, dünyanın her yerine e, hiç sorun yok arkadaşlar.
Sorunumuz yoktur. Gönderme şeyimiz var.
Alo diyorsunuz. O istediğiniz kuşu, istiyor, istediğiniz kuşu alabiliyorsunuz. İstediğiniz kuşu istediğiniz yere Allah'ın izniyle gönderim yapabiliyoruz. Bu ağaçlar sizde sorun oluyor. Bak bunu ben birkaç sefer tespit ettim.
Sorun yok. Ya, o aradan aha bak geçiyor bak hayvan aradan
Bazen del ustam
Ağaçlar Kuş kuş da.
geliyor bak. Bak bak arada.
Kuşlar mı? <laughs> Bak abi profesyonel olduğu nereden belli arkada. Hiç kıvırma yok. Direkt hemen diyor kuşta sorun var diyor. Eyvallah babacan.
Bir ağacı atarsa bırakmam, o kadar basit.
Hemen bitti onun işi.
Aynen bitti.
Eyvallah.
Hepimiz aynıyız burada.
Eyvallah. Abi sen anlat biraz Bello Murat e, kuşlarını.
Ne anladık kardeş, sor ne istiyorsan ya.
Tamam abi mesela bu çikolatalardan bu Araplar aynı kanma.
Bunların hepsi aynı var. Burada bunlar öz orijinal Kayseri. Bunlara Sivas girmesi var. Sivas girikliği var.
E,
Bak şu kara çakmaklar Sivas girmesi.
tamam.
İşte. Ondan sonra genelde gök olan var. İki tane gök var. Bak bunlar Sivas girmesi. Bak burada gök kuşlar.
Abi bu kola ballı neyin nesi?
He?
Ballı.
O da aynı. Onlar da çıkıyor ya. Fark etmez o. Bunlar da hep aynı, aynı renk çıkıyor.
Bu, bu ballı bunun, bunun altına çıkıyor.
Tabi tabi. O balların altından hep çikolata çıktı. Bak bak bak.
Yapma.
Hemen ki
Bunların özelliği sesleri, hızları.
Ha, sesleri hızları güzel.
turbosu.
Turbo mu diyorsunuz ustam siz bunlara?
Evet. İlk önce, ilk önce hayvan oyununu bitirir. Ondan sonra turboyu açtıktan sonra zaten sonra yeter olmaz bunlara. İlk başta oyununu oynuyor. Oyununu bitiriyor. Ondan sonra turbosunu açıyor.
Dün gece Murat abiye dedim.
Bak hayvana bak. Gelişe bak.
Murat abiye dedim bak kuşları almaya geleceğim. Böyle daha <laughs> gündüz de öğretti. Ben dedi korona olmuş olabilirim. Dedim içimden olan <laughs> tam zamanı arkadaş hastalık geliyorum demiyor.
Ondan kardeş şimdi Cuma günü üşüttüm ben, hastalandım.
Geçmiş olsun abi.
Onun için Cuma'dan beri dükkana da gitmiyorum. Çünkü personel var on taneden fazla, adamların kanına girmeye müşterim geliyor.
Eyvallah. Yok abim olur mu?
Gitmedim. Yerime adam ayarladım. Onlar çalışıyor. Ben gitmiyorum. Bu teslim geldi.
Eyvallah abi.
Bugün de dinleniyorum buradayım. Yarın inşallah işe başlayacağım.
Yarın da başla abi ya.
Tabii canım yani. Gerek yok yani hiç kimsenin şey etmeye.
Arkadaşımıza dedim Amerika'ya gidecek kuşlar ya. Dedim Allah'ım öğrettim kuşlar. Murat abi korona olmuş dedi. Biri diyor. E, e.
Kuşlara bir şey olmasın.
<laughs> Yok yani.
Görüyor musun maşallah?
<laughs> Dişi mi?
Dişiye benziyor.
Dişi dişi. Dişi de kanatlarını eksik hayvanın daha tüyde.
Kanadı eksik daha sülek de bu kötü.
Daha hayvan boyun tüyünde. Ve yeni yeni başlıyor zaten bu hayvan. Daha yarın ileride bu çoğalır.
Sesi de
Ondan sonra ateşe tutup
Altı, altı kanadı, altıncı kanadında tüy de burada.
güçlenecek lan Bekir. Oho daha daha çok var.
Daha var.
daha yavru ya küçük bu. Daha onun kardeşi ben de uçmadı bile. Uçurmadım yani. O bu Bekir uçurdu.
Şimdi sen diyorsun bu balılar, bu Arapların hepsi aynı kan burada.
Aynı aynı. Aynı bak. Aynı hiç değişiklik yok.
İnanılır bir şey değil arkadaşlar. Abi bu genel anlamda bu Kayseri kuşların altından kaç renk düşüyor?
Her renk çıkar. Bir tek miski hariç.
Her renk.
Ballı, ballı çıkmaz yani.
Miski hariç. E abi demin dedin.
Şey, ba, ballı diyorum ya.
Heh.
Limon var ya limon.
Ne evet.
Limon çıkmaz. Gerisi hep çıkıyor.
Miskiyi hepsini atabilir diyorsun ha? Allah Allah.
Şunu bir alayım buradan.
Tamam al abi.
Bilal kardeş.
Peki bunlar senin kuşlarından aynı mı şimdi genel anlamda?
Yok dört gündür hastaydım vallahi daha bugün
Farklı. Ama Kayseri kuşu.
daha Cuma, Cuma'dan, Cuma'dan.
Her Kayseri kuşu da aynı uçacak hali yok.
Aynı uçacak. Ay hiçbir kuşun aynı
Evet,
Eyvallah Bekir.
uçacak hali yok.
Cuma'dan ürküttüm ya dükkan.
Eyvallah.
Ve bazıları diyor ya benim Kayseri kuşum var.
Ondan sonra ürküttüm. Boş derken dedemin şeyine haberim sonra ses
E, Kayseri kuşum varsa aynı mı uçacak değil mi ustam?
Hiç alakası
Dediler bir gün sonra belli olur.
yok. Yani mesela başka çikolata var, hiç alakası bile yok.
Ondan sonra ta şeyde e, bugün aradılar.
O da Kayseri kuşu.
İşte aramışlar ya oğlanı ki demişler ne hakim baba.
Sesi mesi daha muhtazam.
Ustam Kayseri kuşunun böyle yerde özelliklerini söyler misin Bekir ustam?
He. Ya ben de şey
Yani böyle yani ben
Vallahi ben kuşu yerde sevmiyorum o yüzden.
sevmiyor musun?
<laughs> Yok.
<laughs> Yok yani mesela minyon mudur, efendime söyleyeyim e, ağır yapılı mı?
Tamam he şey.
Ya biraz daha ufak oluyor.
Ufak oluyor.
Sivas kuşunda mesela çok çok ufak oluyor.
Abi
Evet ustam.
Yapısı.
oğlan dedi ki on iki ay sonra da sana müsaade o zaman çıkacağım.
Başka?
O da dedi ki ben e, emlakçılar söyledi bana ev bulun
Bacakları kısa olur, o kadar uzun olmaz çoğunluğu.
Ama ustam bir de yakışıklı oluyorlar.
Arayı
Genel anlamda güzel kuşlar oluyor değil mi?
Güzel, tüyden çıktıktan sonra hepsi birbirinden güzel oluyor zaten ya.
Genel anlamda gözleri beyaz renkli oluyor değil mi ağırlıklı?
Beyaz renk olur. Öyle sarı beyaz, sarıya marıya kaçmaz Kayseri kuşu.
Tamam. Ya onu eve gidin direkt.
Değil mi ustam?
Tamam.
Gerçekten bir şahane oluyor yani. Bilmiyorum yani ben her kuşu seviyorum da yani Kayseri kuşu da bir...
Tamam oldu dedim. Ha sağ ol.
Bu taraf çoğunluğu karışık. Öbür tarafı açayım bak, çoğu birbirine benziyor.
Heh.
Orada da bir iki tane Sivas var da onlar da o kadar fazla değil.
Arkadaşlar yeni yeni bir yavrumuz var. Yavru yavru kızması her neyse.
Çok iyi hazır zaten.
Arkadaşlar şu kuşlara maşallahınızı esirgemeyin. Bir de arkadaşlar izlenme var, like eksik yani. Ben onu anlamadım. Bazı kanallarda bin tane izlenme var, beş yüz tane like var. Bizde adamlar bakıyorlar. Bizde reklamlar açık değil, bir şey değil. Like esirgiyorsunuz sanki gibime geliyor da like e, olursa görüntü kalitemiz YouTube tarafından daha güçlendiriliyor ve ön sıralara atılıyoruz. Ya da like yapılmış yapılmamış önemli değil de başkaları da izler babacanları. Yani budur. Önemli değil yani. Sıkıntı yok.
Geldi geldi bak bak bak.
Ay maşallah. Ulan. Şimdi bir şey soracağım ustama.
Ha, gittikçe uzatır ya.
Görüyor yavruyu bak.
Şimdi bu yan gitmesi bu, bu aynen öyle babacan.
Neredeyse kafana çarpıyor.
Şimdi bu yan gitmesi Bekir Usta bu dönemde Kayseri kuşuna has bir şey midir yoksa
Mecbur yatırıyor, mecbur.
Yok değil.
değildir? Bu bir. Mecbur yatırıyor dedi Bello Murat. Neden?
Mecbur yatırıyor.
Neden?
Yoksa öyle oyun öyle ses çıkartamaz. O turboyu yapamaz yani.
Ne zaman oturuyor? Bu dönemden oturtma dönemin arasında kaç ay geçer?
E şimdi bir aya kalmaz bu iyice oyununu bitirir.
Daha bu yan gitmez yani. Yan, yan şey etmez.
Yok, düzeltir o da.
Düzeltir değil mi ustam? Hani böyle Kayseri...
Şimdi Kayseri kuşu zaten böyle dimdirek gidemez. O kanadına, o sesine o gidemez. Mecbur hafif yatırıp gidiyor hayvan. Mecbur.
Yani ne altıyı beş geçe mi diyorsun abim?
Ya altı çeyrek geçeye kadar gider. on geçe çeyrek geçe.
Ee, sen katılıyor musun Bekir Ustam?
Doğru.
Tamam. Bunu bir açıklık getirelim de.
Çünkü hayvan o sesine o, o kuş gidemez Yani.
Adamlar yılları, yıllardır Kayseri kuşunun içindeler arkadaşlar. Burada amatörler yok. Profesyonel adamlar bunu diyor. Kayseri kuşunun içindeler.
Bak bak gelişe bak hayvanı gördün mü?
Resmen boya yapıyor ya.
Tabii canım hayvan. Bir metreye bir buçuk metreye indiriyor yani. Bak şimdi gelir buradan.
Vallahi maşallah.
Bu zamanda bu kuş bile çok bize.
Değil mi ustam? Yani bu zaman yani tüy zamanı, hastalık.
Aynen.
Korona hayvanları da etkiledi mi usta?
Etkiledi.
Bence de etkiledi.
Tabii canım o, o her aşağı otuz tane kuşumuz öldü ya. Aa Bekir'in kuşu var.
Vallahi ben aynen öyle. Ben etkilediğine ben de inanıyorum.
elli tane yavrudan belki de bu bura kaldı.
elli yavrudan.
Geçen sene elli yavrudan bir bura kaldı.
İlk sene mi böyle oluyor ustam?
İlk sene böyle oldu.
Yani e, hepimizde olduğuna göre tesadüf değil değil mi Murat abi?
Tabii canım.
Ey maşallah. Arkadaşlar bu dönemlerde hayvan yeni yeni yoklamaya başlar. Kendine koordinat belirliyor. Ee, yani abi ben <laughs> şaşırdım, o kadar hız var ki hayvanda.
Bu da çok
Arkadaşlar bunların özelliği de hız. Bunlardaki hız bence hiçbir e, bu turbo bir Kayseri kuşuna has bir şey.
Ya var millette ne kuşlar var sen bakma.
Yo, onu demiyorum yani bu turbo olayı e, başka hangi kuşlarda mevcut? Yani birebir yakın olan hangi yöreye yakın?
Dediğim gibi millette çok kuş var ama millet kuşunu göstermez ya, haksız da değil.
Sivas'ta da çıkıyor. Sivas'ta da.
O derece ustam.
Aynen.
Sivas'ta da var ya. Sivas'ta da var o şey.
Sivas'ta da var sen de.
Abi böyle tırırt tırırt
Var var
Sivas'ta da var
tırırt tırırt.
Sivas'ta da var.
evet.
Var mı o özellik Sivas'ta?
Var var Sivas'ta da var.
Yani doğrudur ustam.
Sivas'ta da var.
Mardin kuşları zaten genişleri Mardin
Orijinallerinde diyelim. Aynen öyle.
Zaten
doğu tarafı yani
Aynen öyle.
Kayseri Sivas kuşu aşağı yukarı aynı kuş ya, değişiklik yok.
istediğin kadar şey yap.
Değil mi ustam?
Sivas harici hep gelişi doğudan, o kadar basit.
Aynı birbirine girmişler zamanında.
Yani bu kadar da tartışmaya da gerek yok.
Yani oyun kuşu.
Hepsi aynı oyun kuşu sonuçta.
Herkes istediğini besler, o kadar basit.
Vallahi kardeş ben on beş yıl aşağı yukarı ben fotoları besledim.
Eyvallah.
Ha kuşların dönüşü de güzel, gidişi de iyi güzel kuşlar ama bu kuşların yaptığı oyunu görünce demek ki onlar uçuyor istedik yani.
Ya şöyle ne bileyim yani Kayseri kuşunun bir özellikleri var ya. Yani farklı bir stilleri var, farklı uçuşları var. Aynı dediğin gibi böyle bir yumurta.
Bu mesela alçakta uçuyor. Ben de çoğu normalde
Hızlı hızlı hızlı.
Hızlı.
Normalde çok hızlı. Bunu normalde uçsun uçtuğunda
ben de içeride çoğu normalde yüksekten gelir.
Buyur. Buyurun arkadaşlar. Daha bir cülük bu ya.
yavru ya da küçük yavru ya.
Yavru yani ya.
Bir de normalde böyle alçak uçan kuş olmaz. Sor Murat abi.
Evet, çekebildi ya hayvan ondan.
Yok tekebildikten sonra da gezimini bizimini alır normalde bizim kuşlar.
Evet.
Murat abi kendini de biliyor.
Valla işte kuşçuluk e, insan kuşunu anlatabilir. Başka hiçbir şey anlatamaz. Çünkü kuşların değil mi ustam böyle an anını tutmuyor.
Yok, bir gün hastalanır, bir gün düzelir.
Bir, ha.
Ya şunu bilemem.
Bir gün fazla takla atar, bir gün eksik atar.
Şunu biraz sonra bir bahar alır gelir, alır gider.
Değil mi ustam?
Gel.
Hele bu hava şartlarında normal.
Maşallah güzel hayvan. Daha çok doldurur.
Hemen dırırt hemen işte o özelliği diyorum.
Tabii.
Yani hemen bir bir ateşleme var yani.
Ya ya.
Daha bunun kanat sesi arkadaşlar damanca gibi olacak arkadaşlar, emin olun.
Bir de hava, hava yağmurlu, çok şey hayvan.
Kayseri kuşundan anlıyor. Ee, Bekir Usta, Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Amin cümlemizi.
Allah razı olsun Bekir Ustam.
Cümlemizi.
Sağ ol babam benim. Bello Murat, Allah razı olsun.
Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Geçmiş olsun abim.
Korona çok kötü bir hastalık. Ama kimseye yanaşmayın. Şu eş dost demeyin.
Eyvallah.
Aranızda mesafenizi koruyun.
Ananıza babanıza bile uğramayın. Boş verin.
Aynen öyle. Yani gerekme, doğru söyledi ustam. Hiç gerekmediği yerde ananıza babanıza yok.
Hiç gerek yok.
Ya yaşlılarımız da özel geliyor, buraları ziyaret ediyor.
Eyvallah. Ustam ihtiyacı olan gene diyorum arayabilir Bello Murat'ı.
Geziyorlar. Evet.
Ka, e, bak gerçekten diyorum.
İsmail kardeşimi de şey yaparız.
Eyvallah. Yok yani.
Dünyanın her tarafına gönderebiliriz.
Dünyanın her tarafına kuş gidiyor. Fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel anaç istiyorsanız Murat abimizi arayın. Papağan bile uçuyor anasını. <laughs> Papağan uçuyor.
Ha? Var var burada. Olur.
Var burada ağaçlarla.
İlginç arkadaşlar. Papağan e, Kayseri kuşlarıyla <laughs> beraber uçuyor. Muazzam kuşlar arkadaşlar. E, şimdi belki millet diyor abartıyorsun falan da. Bunların e, ekelerini uçurdukları zaman kulağınızın pasını alır var ya, o derece diyorum. E, bunlar e,
Doktora gitmenize gerek yok. İçinizdeki yağı eridir bu.
Buradakiler, buradakiler bu sene hep ekelini uçacak.
Bekir Usta çağır da şu bir millete kuş gösterelim ya.
İnşallah ya, o bir gün çağırın.
Vallahi bir gösterelim ya. Tamam mı? Sen de çağır Bello Murat.
Olur inşallah. Ya benim aşırı zamanım yok kardeş.
Arkadaşlar
Benim iş yerim oldu. Ben sabah geleyim yemleyip gidiyorum yani.
ey,
Uçuramıyorum yani.
onun için zaten Bello Murat böyle işte
Bunlar hep belli kuşlar. Uçurup uçurmama da gerek yok yani.
eyvallah. Arkadaşlar anaç kuş isteyen Murat abimiz yardımcı olabilir. Ee, Murat abi
Hiç sorun yoktur.
sağ ol, Allah razı olsun. Numaranı alta geçeceğim.
Tamam.
Bekir sağ ol babam.
Peki kardeşim biz hep beraberiz yani. Burada, burada ayrımız gayrımız yok.
Eyvallah.
Yüksel abi var.
Eyvallah. Tüy kadar ömür olsun.
Sedat kardeşimiz var.
Kuşçu camiası bir like yapın ya.
Evet.
Yapsınlar mı Bekir?
Hep beraber oturup yiyoruz, içiyoruz.
Yapsınlar artık ya.
Aa yeter. Hani Bek yapmıyorsanız gelin buraya göstersin Bekir size. <laughs> Sağ ol abim benim.
Tamam, görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Sen de şöyle yap. Sağ ol abim.